Rüyanın Gizemli Kitaplığı'na hoş geldin. Her bölümde bir kapı açılır. Kimi zaman bir rüyaya, kimi zaman unutulmuş bir efsaneye. Hazır mısın? Başlıyoruz. THOTH'UN Kayıp Kitabı birinci Bölüm, Kayıp Görev. Nil Nehri'nin kıyısında eski Kahire'nin dar sokaklarında, ay ışığı taşlara düşerken yalnızca bir adam uyanıktı. Mano henüz yirmi dört yaşındaydı. Ama yaşadığı hayattan daha fazlasını arıyordu. Çocukluğundan beri annesinin anlattığı efsanelerle büyümüştü. Fakat bu kez peşinde olduğu efsane her şeyden farklıydı. THOTH'UN kitabı. Rivayetlere göre bu kitap, evrenin sırlarını, ölümsüzlüğün kapısını ve zamanın zincirlerini çözecek formülleri barındırıyordu. Ancak kitap, binlerce yıl önce kaybolmuş, onu arayanların çoğu bir daha geri dönmemişti. Mano, cesur, çevik ve inanılmaz derecede zekiydi. Ama onu farklı kılan karşısındaki insanın sözlerinden yalanı çekip çıkarabilecek bir bakışa sahip olmasıydı. O gece elinde eski bir papirüs ile oturuyordu. Papirüste çölün ortasında unutulmuş bir tapınağa giden yolun şifreleri vardı. Ve şifrelerin dili ölü bir lehçeydi. Mano zamanının büyük kısmını Mısır'a gelen yabancı araştırmacıların ve arkadaşların yanında geçirirdi. Kimi zaman çırak, kimi zaman yol gösterici. Ama hepsinden öte kendi hedefine giden yolda, bu insanlardan birer basamak olarak faydalanan sessiz bir avcıydı. Onun asıl amacı kimsenin bilmediği bir gerçeğin izini sürmekti. THOTH'UN kitabını bulmak. Elinde eski zamanlardan kalma bir papirüs vardı. Kimi zaman onu cebinde sıkıca tutar, kimi zaman uzun uzun seyrederdi. Fakat içindeki bilgiyi başkalarıyla paylaşıp paylaşmamak konusunda hep tereddüt ederdi. Çünkü sır bir kez açığa çıkarsa kontrolü de elden giderdi. Mano'nun tarih bilgisi dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitim görmüş arkeologları bile gölgede bırakacak seviyedeydi. Onlar sadece kitaplardan öğrenirdi. Mano ise toprağın kokusundan, rüzgarın yönünden, yaşlı bir köylünün ağız ucuyla söylediği cümlelerden bilgi çıkarırdı. O Mısır'ın ruhunu binlerce yıllık yaşanmış geçmişi damarlarında hissederdi. Girmediği yer, kulak kabartmadığı gizli konuşma, dokunmadığı eski taş kalmamıştı. Keşfedilmemiş gizemleri ortaya çıkarmak onun tek hayaliydi. Ne var ki bu uğurda yıllarını harcamasına rağmen cebinde para yerine toz ve kum taşımakla yetiniyordu. Köylüler onun bu tutkusunu boşa harcanmış bir ömür olarak görür, anlam veremezdi. Ama Mano'nun içinde kendisini durduramayacak kadar güçlü bir kıvılcım vardı. Nil'in kıyısındaki harabelerde gün güneşin batışına doğru ağır ağır çekiliyordu. Mano yalnız çalışmayı tercih ettiği bir günündeydi. İçinde bir his, bugün bir gizemi açığa çıkaracağı yönündeydi. Kazdığı yer, eski bir tapınağın çökmüş koridorlarından biriydi.
Dar ve nemli duvarların arasında taşların üzerinde ince çatlaklardan sızan kum taneleri yavaş yavaş ayaklarının dibine dökülüyordu. Mano elleriyle toprağı eşelerken bir an taşların titrediğini hissetti. Yukarıdan gelen hafif bir çıt sesi, onun için yılların deneyimiyle anında tehlike anlamına geliyordu. Başını kaldırdığı anda tavanın bir kısmı büyük bir gürültüyle çökmeye başladı. Refleksle geri çekildi. Omzuna devrilen taş parçaları canını yaktı ama şanslıydı. Birkaç saniye daha geç kalsaydı göçüğün altında kalacaktı. Toz bulutu arasında öksürerek ilerledi. Tam çökmüş taşların arasındaki bir boşlukta gözlerine tanıdık bir ışıltı çarptı. O ışıltı, nemli papirüs liflerinin yüzyıllar boyu saklandığı o solgun kahverengi kağıdının üzerinde altın işlemeli yazılardı. Ellerini dikkatlice uzattı. Taşların arasından papirüsü çekip aldı. Üzerindeki altın işlemeli hiyeroglifler, zamanın aşındıramadığı kadar derindi. Parmaklarıyla üzerindeki sembolleri hissederken kalbinin atışı hızlandı. Bu sıradan bir kağıt değildi. Şimdiye kadar gördüklerine hiç benzemiyordu. Onun hayatını değiştirecek, belki de peşinde olduğu efsaneye giden ilk gerçek ipucuydu. Mano derin bir nefes aldı. Tozun içinde oturmuş, ellerinde asırlık bir sır tutuyordu. Ve bu sır, onu geri dönüşü olmayan bir yola sokacaktı. Mano bulduğu papirüsü dikkatlice deri torbasına yerleştirip, ertesi gün Kahire Müzesi'nin yolunu tutmaya niyetlenmişti. Amacı belgeleri Jean Dugan'a göstermekti ve belki de onun yardımıyla keşfi güvenli bir şekilde ilerletmekti. Fakat müzenin kapısına gelmeden durdu. İçinde derin bir his vardı. Bu yolculuk kimseyle paylaşılmaması gereken bir sırdı. Papirüsü başkasına göstermek hazinenin yerini yüksek sesle söylemek gibiydi. O an anladı ki bunu tek başına halletmek istiyordu. Daha önce Jean Dugan'dan yardım istemişti. Jean bölgeyi iyi tanıyordu ama söyledikleri Mano'nun aklına kazınmıştı. Orası sadece yıkıntı, yıllar önce kazılar yapıldı. Hiçbir şey çıkmadı. Gidip de kendini tehlikeye atmanın anlamı yok. Jean'ın bu sözleri Mano'nun yüreğindeki ateşi söndürmek yerine daha da harlamıştır. Şimdi elinde papirüsü onunla paylaşmak sadece zaman kaybı olurdu. Mano müze kapısından geri döndü. Çölün kızgın kumları onu bekliyordu. Ve bu kez yanında kimse olmayacaktı. Mano Jean Dugan'ı yıllardır tanıyordu. Onun parlak arkeoloji makalelerinin gerçekte başkalarının emeklerinden çalınmış bilgilerle dolu olduğunu bilmeyecek kadar saf değildi. Jean Dugan bencil, çıkarcı ve her zaman kendi ününü her şeyin önünde tutan biriydi. Bulduğu papirüs ise kolay lokma değildi. Üzerindeki altından yapılmış işaretler çok eski ve neredeyse unutulmuş bir lehçeye aitti. Onu çözmek haftalarca sabır ve bilgi gerektirecekti.
Mano yardım isteme düşüncesinin birkaç kez zihninde tartıp ölçtü. Jean'ın deneyimi faydalı olabilirdi. Evet, ama bedeli çok ağır olurdu. Mano'nun içinde küçücük bir ses, onu çağır işi kolaylaştırır, diyordu. Fakat diğer ses daha yüksek ve keskin bir tonla karşılık verdi. Jean'ın eline geçerse seni bir kenara iter. Keşfi sahiplenir, adını siler. Ve sen yine fakir bir hayalperest olarak kalırsın. Mano bu düşünceyle dudaklarını sıktı. Hayır. Bu yolu yalnız yürümeliydi. Papirüs yalnızca onun ellerinde gerçek amacına ulaşacaktı. Mano günlerini ve gecelerini aynı masa başında geçirmeye başladı. Önünde yalnızca birkaç yağ kandili, sararmış not defterleri, dağınık şekilde üst üste yığılmış kitaplar ve o değerli papirüs vardı. Parmaklarıyla lifleri yıpranmış kenarları okşarken gözlerini hiyerogliflerin karmaşık kıvrımlarına dikti. Her sembol, geçmişten fısıldayan bir ses gibiydi fakat anlamlarını çözmek, sabırla ilmek ilmek dokunan bir halıyı sökmeye benziyordu. Bazen bir işaretin anlamını bulmak için saatlerce eski dil sözcüklerini karıştırıyor. Bazen hiçbir ilerleme kaydetmeden şafak vaktini buluyordu. Kahvesi çoktan soğumuş, göz kapakları ağırlaşmış olsa da zihnindeki merak onu ayakta tutuyordu. Günler birbirine karıştıkça satırların arasında bir desen belirmeye başladı. Sanki işaretler yalnızca yazı değil, aynı zamanda bir harita oluşturuyordu. Yıldızların konumu, Nil'in kıvrımı çölde yalnızca belirli bir mevsimde ortaya çıkan bir kaya formasyonu. Mano derin bir nefes aldı, artık biliyordu. Papirüs onu yalnızca bir yere değil, belki de bir sırrın kalbine götürecekti. İkinci bölüm, Sfenks'in Sırrı. Bu gizem, öylesine onu içine çekiyordu ki, günlerdir can dostuyla bile görüşmemişti. Karim, Mano'nun çocukluktan beri en yakın arkadaşıydı. Karim uzaktan da olsa bir akrabalık bağları vardı. Beraber geçirdikleri yılların verdiği ağırlıkla da birbirlerine kardeş gibi benziyorlardı. Nil kıyısında, tozlu sokaklarda birlikte koşup oynamış, aynı çarşıdan hurma almış. Aynı taş duvarların gölgesinde hayaller kurmuşlardı. Fakat Mano'nun yıllar geçtikçe takıntıya dönüşen eski sırların peşinde koşma merakına Karim hiçbir zaman akıl erdiremezdi demişti. Ona göre hayat, ekmeğini kazanmak, küçük bir ev sahibi olmak ve huzurla yaşamaktan ibaretti. Ama Mano, o her zaman gözleri ufukta. Zihni geçmişin derinliklerinde yaşayan biriydi. Ne zaman Mano yeni bir efsaneden ya da antik bir yazıdan bahsetse, Karim önce güler sonra başını sallardı. Senin peşinde koştuğun şeyler rüzgar gibi Mano. Tutmaya çalıştıkça elinden kayar derdi. Ama içten içe dostunun kararlılığına da hayranlık duyardı. Çünkü Mano bir şeyin peşine düştü mü, onu durdurmak imkansızdı. Üçüncü bölüm, Papirüs'ün gölgesinde. Sabahın ilk ışıkları, Kahire sokaklarının tozlu taşlarına vururken Karim çoktan yola koyulmuştu. Hava hala serindi ama içindeki huzursuzluk onu terletiyordu.
Adımlarını hızlandırarak Mano'nun yaşadığı küçük odanın kapısına ulaştı. Kapı yarı aralıktı. Hafifçe ittiğinde menteşeler gıcırdadı. İçeriye adım atar atmaz karşılaştığı manzara, Karim'in yüreğine bir ağırlık gibi oturdu. Oda darmadağınıktı. Kitaplar, haritalar ve eski kağıt tomarları yerlere saçılmıştı. İçeride hava ağırdı. Kandilin is kokusu duvarlara sinmiş, rafların arasında yankılanan fısıltılar gibi kitap sayfalarının hışırtısı tüm mekanı sarmıştı. Masanın başında kambur vaziyette oturan birini gördü. Omuzları çökük, elleri kağıtların üzerinde titriyordu. Karim in içi burkuldu. Mano, başını çevirdiğinde göz göze geldiler. Ama bu Karim'in tanıdığı Mano değildi. Gözlerinin altı moraracak kadar çökmüş, saçları yağlanıp alnına yapışmıştı. Dudakları çatlamış, parmak uçları mürekkep ve uykusuzluktan simsiyah kesilmişti. Günlerdir yıkanmadığı belliydi. Ama tüm bu haraplığın içinde bir şey parlıyordu. Bir inanç, bir saplantı, bir sırra dokunmanın sarhoş edici coşkusu. Karim ne diyeceğini bilemedi. Birkaç adım attı, sessizce masaya ulaştı. Bu, bu halin ne Mano?" diye sordu. Ne zamandır uyumuyorsun sen? Kendini mahvetmişsin. Mano gözlerini yere indirdi. Sonra birkaç saniye sessizlik oldu. Ardından yavaşça elini masanın üstüne götürüp titreyen parmaklarıyla kahverengi bir papirüs parçasını kaldırdı. Yüzünde, yorgunluğun ve deliliğe yaklaşan bir zihnin ardında gizlenmiş çocukça bir heyecan vardı. "Bak," dedi fısıltıyla, "sana göstermek için tuttum kendimi. Kimseye değil, sadece sana. Bu hayatta bir tek sana güveniyorum Karim." Papirüsü uzattığında Karim biraz geri çekildi. Sanki o eski dostu değil de bilinmez bir varlıkla karşı karşıya gelmiş biriydi. Ama sonra derin bir nefes aldı, elini uzattı ve papirüsü aldı. Parmak uçları eski zamanlardan kalma bu altın işlemeli işaretlere dokunduğunda, sanki geçmişin ve geleceğin nefesi tenine dokundu. Dördüncü bölüm. Eşik. Karim, papirüsü ellerinde tutarken bir titreme hissetti. Soğuk bir ürperti değil bu, zamanı yaran görünmeyeni fısıldayan bir titreşimdi. Geçmişin ve geleceğin nefesi tenine dokundu. Sanki binlerce yıl önce yaşanmış anılar, henüz gerçekleşmemiş olaylar aynı anda konuştu ona. Ve o an anladı. Bu sefer Mano başarmıştı. Gerçekten bir şey bulmuştu. Karim'in göz bebekleri büyüdü. Gözleri, papirüste gizlenmiş sembollerin kıvrımlarında kaybolurken zihni bir girdaba sürüklendi. Gördüğü şey sadece mürekkep değildi. Yaşayan bir bilgiydi bu. Bir dil değil, bir bilinç. Bir harita değil, bir çağrı. Mano sessizce onu izliyordu. Yılların dostluğu, kelimesiz bir iletişimle konuşuyordu şimdi. Karim başını yavaşça kaldırdı. "Bu şey, canlı," dedi. "Bizi çağırıyor." Mano'nun yüzü ilk kez tam anlamıyla aydınlandı. Günler süren uykusuzluk, kafasındaki soru işaretleri, yalnızlık. Hepsi bir anda anlam bulmuş gibiydi. "Evet," dedi fısıltıyla.
Bu bir anahtar ama kapı sadece bilgiyle açılmaz. Cesaret de ister ve inanç. Karim derin bir nefes aldı. Artık dönüş yoktu. Papirüsün soğuk yaşlı sayfası ellerindeydi ama kalbinin derinliklerinde bir sıcaklık doğuyordu. Bir arayışın sonu değil, başlangıcıydı. Belki bu o altın yazılar, belki de onu bir hazineye götürecekti. Fakat onun aradığı tek değerli şey yalnızca bir kitapta gizliydi. THOTH'un kitabı. Thoth, efsanevi bilge. Varlığı bile bir söylenti olarak kulaktan kulağa dolaşırdı. Bazıları onun hiç yaşamadığını söylerdi. Bazıları hala yaşayan bir hafıza olduğunu ve o kitaba sahip olanın geçmişi ve geleceği tek bir anda okuyabileceği söylenirdi. Beşinci Bölüm, THOTH'un Tılsımı. Mano yıllardır bu kitabın peşindeydi. İnsanlar gülüp geçmişti. Akademik çevreler onu ciddiye almamış, belgeler efsane diye rafa kaldırılmıştı. Mano vazgeçmişti. Çünkü biliyordu. Gerçek, çoğu zaman görüntüde değil, fısıltıdadır. Thoth ya da eski kaynaklardaki adıyla Thoth ona hep fısıldamıştı. Antik Mısır'ın bilgeliğini taşıyan tanrıydı o. İnsanlara yazıyı, sembolün gücünü, zamanın haritasını öğreten varlık. Bazı anlatımlarda bir tanrı, bazılarında ölümlü bir bilge ama her versiyonda bilgiye hizmet eden bir anahtar bekçisi. Mano yıllarını geçirdiği Mısır çöllerinde. Tapınakların taş duvarlarında, mezar odalarının loşluğunda, eski papirüslerin arka yüzlerinde hep aynı işaretlerle karşılaştı. Üstü elips halka ve halkanın birleştiği yerde bir yarım haç bulunuyordu. İşaretten daha çok bir anahtara benziyordu. Bazen bir asanın ucunda, bazen bir mezar kapağının altında kazınmış ve hep yanında aynı kelime, zamanı yazan. Altıncı Bölüm, Anahtarın Gizemi. Mano, papirüsü gecelerce incelediğini düşünüyordu ama Karim'in söylediği tek cümle aklını allak bullak etti. Islat onu. Mano'nun kaşları çatıldı. Ne dedin? Karim tereddüt etmedi. Kısık ama kendinden emin bir sesle tekrarladı. Islat. Bu papirüs. Gereğinden kalın. Çocukken dedemi gizlice bir şeyler saklarken izlemiştim. Çift katmanlı papirüs yaparlardı. Bir katmanın altına ikinci bir yazı gizlerlerdi. O yazıya ulaşmak için üst tabakayı ıslatmak gerekirdi. Mano, önce sinirli bir nefes aldı. Karim'in kendinden daha önce fark etmiş olmasına içerlemişti. Bu teknik tamamen unutulmuş bir öğretiydi. Ama sonra içinde heyecanla karışık bir korku belirdi. Ya haklıysa? Elinin titremesine aldırmadan küçük bir kaseye su doldurdu. Papirüsün bir köşesine birkaç damla damlattı.
Kağıt, suyu emdikçe lifler gevşemeye başladı. İnce bir tabaka yavaşça kabardı. Mano parmak uçlarıyla dikkatlice çekti ve altta bambaşka, soluk ama altın yansımalı yazılar ortaya çıktı. Karim nefesini tutmuştu. Gözlerinin önünde şekillenmeye başlayan satırlar ilkinden bile eski görünüyordu. Yazılar, satırlar hareket ediyormuş gibi titreşiyor, kıvrılıyordu. Sanki kelimeler kendilerini yazan elin anısını taşıyor, canlanıyordu. Ortaya çıkan cümlenin ilk kısmı açıkça okunuyordu. THOTH'un kitabını bulmak için anahtarın yolunu izle. Bölüm yedi. Anahtarın yolu. Papirüsün ikinci katmanında çıkan satır, Karim ve Mano'nun önünde yankılanıyordu. THOTH'un kitabını bulmak için anahtarın yolunu izle. Mano, ıslak papirüsün üzerindeki sembole odaklandı. Elips halka, birleşim noktasında yarım bir haç. Bu şeklin sadece bir işaret değil, bir yol haritası olduğunu yeni anlamıştı. Elips, dedi düşünceli bir sesle, parmağıyla şeklin eğrisini takip ederek. Zamanın akışını simgeliyor. Başlangıç ve son yok. Sürekli uzayan bir çizgi. Parmağı birleşim noktasına geldiğinde durdu ve burası kesişme. Burası THOTH'un kitabına giden yolun açıldığı nokta. Karim dikkatle dinliyordu. Yani bu sembol bize konum mu söylüyor? Bir zaman mı? Mano'nun gözleri yavaş yavaş karanlıkta parlayan yıldızlar gibi ışıldadı. Her ikisi de dedi. Anahtarın yolu sadece coğrafi değil, zamansal bir hizalanma da gerekiyor. Elipsin yönü, Antik Mısır'da yıldız Sirius'un yükselişini işaret eden geceye denk geliyor. Yani yıldızlar doğru hizaya geldiğinde sembol tam anlam kazanıyor. Karim'in kalbi hızlandı. O zaman THOTH'un kitabına ulaşmak için o gece orada olmalıyız. Mano başını salladı. Bölüm sekiz. Yıldızların izinde. Giza'daki üç piramit Keops, Kefren ve Mikerinos gökyüzündeki Orion kuşağına hizalanmış şekilde inşa edilmişler ve Mano elindeki anahtar sembolüyle bu hizalanmanın birebir örtüştüğünü fark etti. Sanki birdenbire gözlerinin önünde duran bulmaca tamamlanmış gibiydi. Yıldızların izdüşümünde, dedi kendi kendine. Elipsin üç kolu, üç ayrı yön ve bu üç yön, ikisi büyük piramitle örtüşüyor. Parmağını sembolün uçlarına doğru kaydırdı. Bak Karim, şurası Keops. En büyük yapı, merkezin denge noktası. Burada bilgi saklanmaz, bilgi gözetlenir. Diğer iki ucu da gösterdi. Burası Kefren. Güç ve ihtişam ama yanıltıcı. Asıl sırlar sonuçta Mikerinos. En küçük piramit, kimse ondan şüphelenmez. Ama anahtarın kilidini o da açamaz. Asıl son kısım kilidin olduğu son nokta Sphinx. Orası anahtarı bulacağımız yer. Mano gözlerini gökyüzüne çevirdi. Hayır, altında.
Derin bir sessizlik çöktü. Sadece kandilin titrek aleviyle papirüsün kenarında hala parlayan altın yazılar vardı. Karim fısıldadı. Üç piramit, gökteki üç yıldız ve bu sembol, onların yerdeki yansıması. Bu bir yıldız haritası. Mano doğruldu, eski çantasını omzuna astı. Gözlerinde uykusuzluğun değil, bir ömür peşinden koştuğu cevabın parıltısı vardı. Zaman geldi. Yıldızlar hizalanıyor ve biz anahtarın yolundayız artık. Bölüm dokuz. Takip eden gölge. Karim yıldızların altında, papirüsün titrek yansımaları arasında kararını vermişti. Artık dönüş yoktu. Mano, dedi, elini arkadaşının omzuna koyarak. Beni bu noktadan sonra geride bırakacağını sanma. Bu sadece senin değil, bizim keşfimiz. Ve eğer bu yol tehlike doluysa, o tehlikenin ortasında seninle olmalıyım. Mano'nun gözleri bu sözlerle doldu. Sadece bilgiyle değil, dostlukla da yürünürdü bu yol. Ama ikisi de farkında değildi. O an bir çift göz onları izliyordu. Şehrin dışında, tozlu bir balkonun köşesinde, zamanın yıprattığı mısır kumlarını andıran renkte giyinmiş bir adam duruyordu. İnce bir teleskopla onları izliyordu. Kaşlarını çattı, gülümsedi. Yıllardır sessizdi, şimdi mi ortaya çıktı, diye mırıldandı kendi kendine. Cebinden eski bir not defteri çıkardı. İlk sayfada, mürekkeple titrekçe yazılmış bir cümle vardı. Tut'un kitabı tekrar uyanırsa, ilk gören göz olmamalı. Bölüm on. Ustanın Gölgesi. Jean Dugan, balkonun kenarındaki teleskoptan gözlerini çekti. Dudaklarının kenarında belli belirsiz bir alaycılık belirdi. Mano'yu yıllardır tanıyordu. Bir zamanlar yanında gölge gibi dolaşan, onun kitaplarını taşıyan, düşüncelerini not eden bir çıraktı. Ama şimdi, o gölge ışığın tam ortasında duruyordu. Boynuz kulağı geçmişti. "Bak sen şu işe," dedi kendi kendine. "Sen son geldiğinde umursamamıştım Mano. Ama demek ki bu sefer boş değilmişsin." Jean Dugan'ın zihninde eski bir görüntü canlandı. Yıllar önce üniversite kütüphanesinin arşiv odasında Mano, heyecanla bir papirüs parçası göstermişti ona. "Baksana hocam," demişti o zaman. "Burada Tut'un adından söz ediliyor. Belki de..." Ama Jean Dugan o an alaycı bir gülümsemeyle başını çevirmişti. Ve işte şimdi o alay ettiği, umursamadığı çocuk bir efsanenin izini sürmüş ve bunda da başarılı olmuş görünüyordu. Ve bu Jean Dugan'ın içinde tuhaf bir şey uyandırdı. Merak, kıskançlık ve belki de biraz pişmanlık. "Mano, oğlum, seninle gurur duyuyorum demek isterdim. Ama dürüst olalım. Seni tebrik etmektense seni geçmeyi tercih ederim."
Arkasını döndü. Gölge gibi sessizce içeri süzüldü. Jean Dugan, hayatında ilk kez bir şeyden gecikme korkusu duydu. Artık kimse Jean Dugan'ı umursamıyordu. Zaten sponsorları da onu birer birer terk etmişti. Kimi teorilerin modası geçti demişti, kimi sonuç yok, yatırım boşa demişti. Oysa şimdi o küllerin içinden bir kıvılcım parlıyordu. Mano'nun bulduğu papirüs ve Jean Dugan bunun kokusunu almıştı. "Keşke sana güvenseydim," dedi kendi kendine. Ama kelimeler boğazında düğümlendi. Çünkü aslında en çok kendine güvenini kaybetmişti. Şimdi tek bir yol vardı. Takip etmek. Gizlice, dikkatle. O papirüs nereye gidiyorsa o da oraya gidecekti. Ama Jean Dugan bunu bir işbirliği için yapmıyordu. Onun aklında tek bir şey vardı. Övgüye boğulmak. Tek başına keşfeden olmak. Yeniden zirveye çıkmak. Bölüm on bir. Gölgedeki Adamlar. Jean Dugan, eski günlerin gölgesinde yaşıyor gibi görünüyordu. Ama içten içe hala o zirvede yürüyen adam olduğunu biliyordu. Küllerinden doğmak için gereken şey doğru anı beklemekti. Ve o an gelmişti. Mano'nun bir şeyin peşinde olduğunu fark ettiğinde içindeki kıvılcım tekrar alev aldı. Ama bu kez şansa bırakmayacaktı. Bir hanın arka odasında, masanın etrafında oturan üç kişi vardı. Hepsinin elleri çatlak, yüzleri donuk ama gözleri tetikteydi. Yaptıkları işin ne kadar kirli olduğunu biliyorlardı ve bu yüzden iyiydiler. Jean Dugan ile daha önce de çalışmışlardı ve çabalarının karşılığını fazlasıyla almışlardı. Jean Dugan kadehini masaya koydu. "Mano'yu izleyeceksiniz," dedi kararlı bir sesle. "Yalnızca ne yaptığını değil, ne düşündüğünü de öğrenmek istiyorum." Adamlar hiç ikiletmeden başlarını salladılar, soğuk bir kararlılıkla. Bölüm on iki. Yolun Gölgesi. Sabahın erken saatlerinde, sis henüz yerden tam kalkmamışken, Mano ve Karim, dar yamaçlardan aşağı inen eski bir patika adımlarını attılar. Karim'in sırtında yıpranmış bir çanta, Mano'nun elinde katlanmış bir harita vardı. "Bu geçidi kullanırsak," dedi Mano, haritaya göz gezdirerek, "daha önce kimsenin aklına gelmemiş bir yoldan geçeriz. Hem daha güvenli olur." "Daha güvenli dediğin yer, yaşlı bir dağcının mezarı olabilir Mano." "Olsun," dedi Mano, omuz silkti. "En azından manzara güzel." Ama onların bilmediği bir şey vardı. Arkalarında sessizce ilerleyen üç kişi, adeta doğanın kendisiyle bütünleşmiş gibiydi. Ne bir dal kırıldı, ne de bir taş yerinden oynadı. Jean Dugan'ın adamlarıydı ve emir netti. "Takip edin, gölge gibi kalın, müdahale etmeyin." Mano ile Karim, patikanın kıvrıldığı noktada kısa bir mola verdiler. Mano haritayı tekrar açtı.
Baksana, şu işaret. Bu Jan'ın eski notlarındaki sembole benziyor. Karim kaşlarını çattı. Jan'ın bu işle ne ilgisi olabilir ki? O adam artık sadece kendi egosuyla savaşıyor. Ama tam o anda Karim'in dikkatini bir şey çekti. Ağaçların arasında hafifçe sallanan bir yaprak. Ama rüzgar yoktu. Bir şeyi yanlış Mano. Ne demek istiyorsun? Biraz önce orada bir hareket vardı. Belki bir sincap. Belki de bir sincap gibi sessiz biri. Mano hemen gözlerini kısarak etrafı taradı ama gölge çoktan saklanmıştı. Tehlike henüz yüzünü göstermemişti ama nefesi onların ensesindeydi. Bu efsanevi yolculuğun devamını merak ediyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.